Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde tavuk dünyası kekiklim nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Bomba bir tarif daha geliyor. Başta ben gideceğim, tadımını yapacağım, tavuk dünyasına gideceğim. Daha sonra malzemeleri göstereceğim. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Arkadaşlar bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bu tarifi daha önce tavuk dünyasında çalışan birinden aldım ben. Sonucu emin olun ben de sizin kadar çok merak ediyorum. Dediğim gibi başta tadım yapacağım. Daha sonra malzemeleri gösterip daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum.
Evet, Diyarbakır Forum'da tavuk dünyasına geldim. Şimdi kekiklim tadımı yapacağım. İçeri giriyorum.
Kekiklimin fiyatı 25.95 TL. Ben siparişi verdim bu arada.
Ahmet kardeşimin yanına geldik. Ellerine sağlık. Şu an ne yapıyoruz?
Kekiklim yapıyoruz.
Çok güzel. Birazdan tadına bakacağım ben de. Tadım yapacağız. Teşekkür ediyorum. Eline sağlık.
Kekiklim geldi. Tavukları görüyorsunuz. Çok güzel gözüküyor. Yanında makarnası var. Yanında da böyle karışık bir salatası var. Üzerinde gördüğünüz gibi böyle kurutulmuş bir domates var. Şimdi tadıma geçiyorum. Tutuyorum. Başta tavuğumdan alıyorum. Biraz böyle makarnamdan alayım. Bu zaten böyle zerdeçallı. Bu ödül almış bir lezzet zaten. Bence aldığı ödülü sonuna kadar hak ediyor. Çünkü çok lezzetli. Biraz böyle salatadan alacağım. Biraz da kolamdan alacağım. Arkadaşlar umarım bu lezzete, bu kıvamı yakalarım.
Tüm malzemeleri ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Şöyle elimde yarım kilo tavuk göğsü var. Bunun yerine sarma da kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkiniz. Şöyle şunlar uzun ince bir şekilde doğranmış. Bunları şöyle tutuyorum ve çok küçük olmayacak şekilde doğruyorum. Dediğim gibi çok küçük doğramayın. Tabi yine bu zevk meselesi. Eğer isterseniz böyle küçük de doğrayabilirsiniz. Ama usulüne göre doğramak istiyorsanız aynen bu şekilde doğramanız gerekiyor. Bunları birazdan marinasyona yatıracağım. Çok güzel bir sos yapacağız. Dediğim gibi birebir orijinalinin aynısını yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi ben bu tarifi daha önce tavuk dünyasında çalışan birinden almıştım. Muazzam bir tarif ya. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Tüm tavuklarımı doğradım. Şimdi bunu marinasyon işlemine geçiyorum. Bir karıştırma kabının içerisine 1 su bardağı süt ekliyorum. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. 1 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Ben buğday nişastası ekledim. Mısır nişastası da ekleyebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Şöyle soya sosum var. Soya sosumdan da yine 1 yemek kaşığı ekliyorum bunun içerisine. Şöyle elimde hardalım var. Yarım çay kaşığı kadar da hardal ekleyeceğim. Şöyle tutuyorum ve bunun içerisine sıkıyorum. Tam yarım kaşık ve bunun içerisine ekliyorum. Şöyle söyleyeyim size, elimde kaju var. Kaju tozu da satılıyor baharatçılarda. Kaju baharatı da satılıyor. Ve bunları baharat makinesinden de geçirebilirsiniz. Benim gibi de yapabilirsiniz. Şöyle bunları iyice Paramparça ediyorum. Bu sayede böyle toz haline gelecek. Tam böyle baharat kıvamına gelecek. Hatta şöyle yapın, kenarlara sürttüre sürttüre bunu ezin ve göreceksiniz böyle un ufak olacaktır. Böyle toz haline gelecektir. İsterseniz dediğim gibi bunu baharat makinesinden geçirebilirsiniz. Ama ben böyle yapmayı tercih ettim. Size sırf göstermek için bu şekilde yapıyorum ben. Çünkü bu her evde bulunuyor zaten. Evet, bu istediğim kıvama geldi. Size göstereyim. Şuna bakın, un gibi oldu resmen. Şimdi bundan da ekleyeceğim bunun içerisine. Şöyle bunu iyice karıştırdım. Bir yemek kaşığı kadar alıp bunun içerisine ekliyorum. Bunun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuz kişiye göre değişebilir. Benim için çok ideal bu. Bu tarifin olmazsa olmazlarından bir yemek kaşığı kekik. Bir adet yumurtam var. Yumurta kırıyorum bunun içerisine. Ve bunu iyice çırpıyorum. Tek parça haline kadar bunu iyice karıştırın. Böyle homojen bir kıvama gelsin. Her tarafa eşit bir şekilde tüm malzemeler dağılsın. Daha sonra bunun içerisine tavuğunu ekleyeceğiz. Ama dediğim gibi başta bunun iyice karışması gerekiyor. Tek parça haline geldikten sonra tavukları ekleyeceğiz. Bunu bir dakika boyunca bu şekilde çırptım. Tüm malzemeler iç içe girdi. Homojen bir kıvama geldi. Sosumuz tek parça haline geldi. Şimdi artık bunun içerisine tavuğunu ekleyebiliriz. Yarım kilo tavuğu bunun içerisine ekliyorum. Ve tavuğa tüm sos yesin diye elimle şu şekilde her tarafa dağıtıyorum. Bir yandan böyle içine işleyecek. Böyle masaj yapar gibi tavuğa şu şekilde sosla ödüllendirin onu. Evet, her tarafın, tavuğun her tarafının böyle sosa batmasını bekleyin. Bu sayede düşünsenize içerisindeki süt, soya süt sosu, bir anda kaju, kekik, sıvı yağ hepsi birleşince onun tüm asidiyle tavuğumuz zaten bunu beklettiğimizde iyice pişecek, iyice kıvama gelecek, böyle lokum kıvamına gelecek resmen. Şimdi bunu buzdolabında bekleteceğiz. Ondan önce bunu streç filmle kapatıyorum. Evet, streç filmle de kapattık. Bunu en az 3 saat buzdolabında bekletmelisiniz. Eğer bir gün bekletirseniz tavuğunuz resmen lokum olur. Ağzınızda dağılır gider. Tam tamına bir gün beklettim. Şimdi dışarı çıkarıyorum. Görüyor musunuz suyunu nasıl da, yani sosunu nasıl da içine çekmiş. Böyle yarısını neredeyse çekmiş. Şöyle açıyorum bunu. Şöyle göstereyim size, mis gibi olmuşlar ya. Çok güzel gözüküyorlar. Üstüne kadar böyle sosu doluydu. Neredeyse yarısını içine çekmiş, lokum kıvamına gelmiştir diye düşünüyorum ben. Bunu dışarı çıkardım. Ben de bu oda sıcaklığına gelene kadar diğerlerini hazırlayacağım. Yani makarnasını hazırlayacağım, salatasını hazırlayacağım. Bunun dediğim gibi oda sıcaklığına gelmesi çok önemli. Bunda mühürlenme işlemi yapacağımız için direkt bunu tavanın üzerine eklersek böyle çok fazla su alacaktır. Böyle haşlama kıvamına dönecek. Ben onu istemiyorum. Böyle tavayı iyice ısıtacağız. Tabii tavanın derecesini düşürmemesi gerekiyor. Onun için bunun oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum. Ben de şimdi makarnasını hazırlamaya geçiyorum. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine kaynamış su ekliyorum. Suyumuz kaynamaya başladıktan sonra makarnasını ekleyeceğim. Suyumuz kaynamaya başladı. Şimdi bunun içerisine makarnasını ekliyorum.
Burada kullanacağınız makarna bu şekilde olması gerekiyor. Yani şekil olarak bizim tavuk dünyasında yediğimiz şeklin aynısı zaten bu. Bunu pişireceğiz, suyunu dökeceğiz. Daha sonra sosunu ayrı yapıp üzerine ekleyip pişireceğiz. Makarna pişti. Şimdi bunun suyunu süzüyorum. Tutuyorum ve döküyorum. Makarnamız hazır. Bunu kenara alıyorum. Ben de sosunu yapmaya geçiyorum. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Şu zerdeçalın güzelliğine bakar mısınız ya? Şöyle bir yemek kaşığı alıyorum ve bunun içerisine ekliyorum. Ve başta zerdeçalı böyle bir 30-40 saniye kadar bunu kavuracağız. Böyle iyice karıştırıyorum. Ekledikten sonra sürekli karıştırmanız gerekiyor. Görüyorsunuz rengini nasıl da veriyor zaten. Mis gibi de kokular gelmeye başladı burnuma. Çok güzel ya. Bir paket yani 500 milim kremam var. Kremayı bunun içerisine ekliyorum. Hepsini böyle boca ediyorum. Oo. Çırpıyorum böyle iyice kaynasın. Kaynamaya başladıktan sonra diğer malzemeleri ekleyeceğiz. Şu renge bakın ya. Kaynamaya başladı. Şimdi de diğer malzemeleri ekleyeceğim. 2 paket tavuk bulyon, 2 paket de et bulyon atacağım bunun içerisine. Paketlerinden çıkardım, içerisine ekliyorum. Böyle elimde sebzeli çeşni var. 2 yemek kaşığı kadar da sebzeli çeşni ekleyeceğim buna. Bu birinci kaşığım. Şöyle tutuyorum, her tarafına yayıyorum. Şu da ikinci kaşığım. Bunu da her tarafa yayıyorum. Böyle 1 yemek kaşığı fesleğen ekliyorum. Fesleğen olmazsa olmazlardan. Ve bunu iyice karıştırıyorum. Tüm malzemeler iç içe girecek. Homojen bir kıvama gelecek. Daha sonra bu sos piştikten sonra, iyice kıvama geldikten sonra makarna üzerine ekleyeceğiz. Mis gibi koktu ya, anlatamam bu kokuyu. Gerçekten çok güzel koktu. Şu sosa bakın. Sosumuz tamam, hazır. Sosumuzu tekrardan böyle kısık ateşe aldım. Ocağın üzerine ekledim. Bir parça gördüğünüz gibi sıcak, yani kaynamaya başladı. Şimdi makarna üzerine ekliyorum. Bunu iyice alt üst ediyorum. Böyle sos her tarafa iyice işlesin. Öyle güzel kokuyor ki size anlatamam ya. Gerçekten çok güzel kokmaya başladı. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Mis gibi kokular geliyor. Bu şekilde çalışırken ocağın altı böyle çok kısık olması gerekiyor. En kısık ateşe alın ve böyle iyice sosunu her tarafına yedirin. Makarna da bir parça ısınacaktır. Sos zaten sıcak. Artık iyice karıştıktan sonra böyle artık makarnamız hazır. Emin olun o tavuk dünyasında böyle yerken böyle makarnanın kokusu burnunuza vuruyor ya, aynı kokuda. Lezzetini gerçekten çok merak ediyorum. Şimdiden heyecanlanmaya başladım. Tüm malzemeler iç içe girdi. Makarnamız hazır ve hızlı bir şekilde salatayı yapacağım ve daha sonra artık tavuğu pişireceğiz. Bunun üzerine kapatıyorum, ocaktan alıyorum ve dediğim gibi kenara alıyorum. Şimdi şöyle bir marulumuz var. Uç tarafları böyle mor oluyor. Tavuk dünyasında da bu kullanılıyor. Bazı sebzecilerde bulabilirsiniz. Ben bunu buldum. Yani burada birçok yerde satılıyor. Metroda satılıyor. Bizim buradaki markette de satılıyor. Böyle uç kısmını başta koparıyorum. Böyle kendini bıraktı artık. Böyle büyük büyük kesebilirsiniz bunları. Hiçbir sıkıntı olmaz. Zaten orada da böyle büyük büyük doğranıyor bu. Marulları şöyle toparlayayım. Bir karıştırma kabının içerisine şöyle ekliyorum.
Şöyle hepsini ekleyelim. Şöyle kenarda kalanları da ziyan etmeyelim. Yine içerisine siyah zeytin ekliyorlar. Şöyle bir avuç kadar siyah zeytin ekledim. Şöyle bir adet havucum var. Havucu da direkt bunun içerisine rendeleyeceğim. Şöyle ufak çeri domateslerim var. Çeri domatesleri direkt üzerine ekleyeceğiz. Doğramadan ekleniyor bunlar. Şöyle kenarlara ekliyorum. Bir avuç da mısırım var. Mısır ekliyorum buna. Şimdi bunu kenara alayım. Bir parça sos hazırlayacağım yanında. Şöyle bir adet limonu ikiye bölüyorum. Şöyle limon sıkacağının içine ekliyorum ve şu şekilde iyice sıkıyorum. Bu cihazı soranlar oluyor. Çok soran oluyor. Özellikle özelden çok yazıyorlar. Ben bunu Tchibo'dan aldım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Demir oluyor bu zaten. Ama illa Tchibo'dan almanıza gerek yok. Birçok yerde de satılıyor. Ama ben dediğim gibi Tchibo'dan aldım. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum buna. Şöyle bir parça tuz ekledim. İyice çırpıyorum. Tuz eridikten sonra üzerine dökeceğim. Şimdi artık bunu salatanın üzerine dökebiliriz. Salata için şunu unutmuştuk. Şöyle domateslerim var. Şöyle bir kabın içerisine alıyorum. Kurutulmuş domates bunlar. Bunun içerisine sıcak su ekliyorum. Sıcak su olması gerekiyor. Bunları yumuşatacağız. Ondan sonra salatanın üzerine ekleyeceğiz. 20 dakika boyunca bu şekilde kaldı. İyice yumuşadı. Şöyle göstereyim. Tam kıvama geldi. Tam istediğimiz gibi. Bunu da salatanın üzerine ekliyorum. Sosumuz hazır. Salatamız hazır. Şöyle domatesleri de bunun üzerine ekleyeyim. Şu şekilde göstereyim size. Şimdi sosumu bunun üzerine döküyorum. Sosu da üzerine döküyorum böyle. Ve bunu da iyice karıştırıyorum. Salatamız da hazır. Şimdi artık tavuğu pişirmeye geçiyoruz. Tavuk zaten oda sıcaklığına geldi. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. Bu şekilde ocağın üzerinde bir 10 dakika bekletiyoruz yüksek ateşte. İyice kızması gerekiyor tavanın. Tava kızdıktan sonra tavukları ekleyeceğiz bunun içerisine. Tavadan ufak ufak dumanlar yükselmeye başladı. Şöyle tavuğumdan alıyorum. Şuna bakın ya, çok iyi. Şöyle tutuyorum ve üzerine ekliyorum. Evet, bu sese bayılıyorum gerçekten ya. Müzik gibi resmen ya. Olay işte budur. Başta böyle karıştırmayın, kendi haline bırakın. Dediğim gibi alt tarafları bir mühürlensin, sonra çevireceğiz bunu. Hemen hemen ortalama 1 dakika kadar beklettim. Şöyle göstereyim size, şuna bakın. Çok güzel oldular. Şöyle hepsini tek tek çeviriyorum. Bunları hemen hemen hepsini çevirdim. Çevirmediklerimi de çeviriyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde 1 dakika boyunca pişiriyorum. Tavukları ortalama 10 dakika kadar pişirdim. Yüksek ateşte pişirdiğim için iyice pişti. Şöyle 1 su bardağı krema ekliyorum buna. Kremasını çekene kadar bunu iyice karıştırıyorum ve pişiriyorum bu şekilde. Sakın korkmayın, şu soslar hepsini içine çekecektir tavuğun. Evet, neredeyse kremanın tamamını içine çekti. Bir parça böyle sulu kalması gerekiyor, soslu kalması gerekiyor. Şimdi bunun üzerine kaşarını ekliyorum. Şöyle rendelenmiş kaşardan böyle bir avuç alıyorum. Bir avuç bunun içerisine gezdiriyorum. Ve bunu iyice karıştırıyorum. Kaşar da eridi, altını kapatıyorum. Artık sunuma geçiyorum. Şöyle tavuk dünyasındaki gibi uzun bir tabak temin ettim. Dışarıdan bir züccaciyeden aldım. Her züccaciyede buna benzer şeyler bulunuyor zaten. Şöyle başta salatamdan tutuyorum ve bunun içerisine ekliyorum. Şöyle kenarda salatam olsun. Şöyle makarnamdan tutuyorum. Şuna bakın, çok güzel ya.
Orta kısma da makarnadan ekliyorum. Evde olduğumuz için böyle hangi oranda istiyorsanız o şekilde koyabilirsiniz. Şunun sosu var ya, bitirir adam resmen ya. Ben boldan boldan ekleyeceğim bunun makarnası çünkü çok güzel. En uç kısma da tavuğundan ekleyeceğim. Şöyle tutuyorum. Oo, mis gibi ya. Çok güzel kokuyor bu da. Muazzam olmuş. Böyle kaşarlı, kremalı, efsane bir şey. Olay işte budur. Görüntü bence benzemiş ya. Domatesine varana kadar zeytinli, böyle güzel bir salatası, muazzam bir makarnası, efsane kekiklim sonunda hazır. Bence görüntü benzedi. Biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız. İnsan sonuca gittiği zaman gerçekten mutlu oluyor. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum başta etinden, şuna bakın. Yani bir gün beklettik. Görüntüsü de çok güzel. Kokusu efsane, anlatamam size. Şöyle tadına bakıyorum. Ağızda akıp gidiyor ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Şundan bir tadalım. Makarnaya bittim. Şöyle salatasından da alalım. Çok iyi. Şöyle devam edeyim. Çok başarılı. Ya söyleyecek söz bulamıyorum ya. Kendi evimizde, kendi tavuk dünyamızın kekiklimini yaptık. Gerçekten dört dörtlük de oldu. Ya tavuk var ya. Nasıl olmuşsun sen ya? Ağızda akıp gidiyor resmen ya. Böyle çiğnemenize gerek bile kalmıyor yani. Dilinizle böyle onu böyle parçalayıp yutabilirsiniz. O derece güzel. Sadece şu eleştiride bulunacağım kendime. Bunun tuzu biraz fazla olmuş. O da et bulyon ve tavuk bulyondan dolayı. Onun içinde de tuz var. Onlardan ben ikişer tane ekledim. Siz isterseniz birer tane ekleyin. Tuz dengesini o şekilde ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi bir tık tuzlu olmuş. Tabii bu bana göre. Bilmiyorum, sizin belki damak tadınıza uygun da olabilir. Ama dediğim gibi ben olsam bir daha sonraki sefere tavuk bulyon ve et bulyonu birer tane ekleyeceğim. Ama lezzeti var ya, anlatılmaz. 10 numara 5 yıldız. Arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırıyorum. Bunu yemeye devam edeceğim. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.